Hepinize Afacan Bey kanalından merhaba arkadaşlar, ben Sertan. Bugün size Minecraft'ta nasıl bedava premium hesap kazanabileceğinizi göstereceğim. Sitemiz bir siteye giriş yaparak bu hesap kazanıyoruz. Hemen siteye yazayım. Sitemiz şu: Minecraft, yanlış yazdık, craftleaks.com. Enter diyelim. Sitemize girsin. Bekleyelim siteye girmesini. Siteye girdik. Şuraya get account var ya, o hesap al diyor. Ona tıklıyoruz. Şöyle bir hesap veriyor. Ona hemen CTRL-C yapıp şuradan premium hesabı ayarlayalım. Hatta deneyeyim ben size işte göstereyim. Şifremiz de bu. CTRL-C CTRL-V giriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi. Şifre doğru. Buradan get another account tıklayarak diğer hesapları böyle alabilirsiniz. Bir sorun olursa bana YouTube'da yazarsınız veya ben Gmail adresini veririm. Gmail'den bana ulaşmaya çalışırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya da dur, ben siteyi tekrar şuraya yazayım. Www.site yalnız o zaten girmişti falan demeyin. Ben tekrar gireyim şurada. Minecraftleaks.com diyoruz. Enter tıklıyoruz. Girsin. Evet, bak böyle get arkadaşlar, böyle get account'a tıklıyoruz. Ne gösteriyor, böyle tıklayarak başka hesaplar alabilirsiniz. Birkaç hesaptan sonra size 10 dakika süre sınırı veriyor. 10 dakika sonra tekrar bir tane hesap alabiliyorsunuz. Burada adı kopyala, burada pasaportu kopyala diyorsunuz. Zaten premium hesabınız varsa buna gerek yok. Premium hesabı olmayanlar için bunu anlatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.